Merhaba. Bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda apartman ve sitelerde ve diğer amaçla kullanılan bas çek buton kulpu tanıtmaya çalışacağız. Buradaki buton kulpumuz, burada görmüş olduğunuz siyah plastikler cam elyafından yapılmıştır. Çok sağlamdır. Ortasındaki bu gördüğünüz gri alanda alüminyum profildir. Ve buradaki butonumuzda bastığımızda anahtar görevi görecek. Elektrikli kilitlerimizin hepsini açabilecek. Buradaki bas çek buton kulpumuzu tüm elektrikli kilitlerimizde, otomatlarda ve diğer elektrikli kilitlerde kullanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz ürünü şöyle bir ölçelim bakalım. Enine kadar. Eni 3 santim. Kalınlık ne kadar? Kalınlık 1.3. Buradaki eni ne kadar? 20 santim. Yine burada biz gönderdiğimiz buradaki bağlantı şemasında bu ölçülerde yazmaktadır. Hem bağlantı şeması var hem de buradaki açıklamalar var. Burada gördüğünüz gibi kulbun ölçüleri de var. Bunu detaylı bir şekilde baktığınızda bu size yardımcı olacaktır. Bu paket içerisinde bir tane kulp aldığınızda bizden burada görmüş olduğunuz 8 metrelik alyan başlı vidamız, gördüğünüz gibi civatamız iki tane gelecektir. Bununla beraber bu deliklerden alüminyum kapıya veyahut da demir kapıya monte edebilirsiniz. Veya onu tercih etmezseniz iki tane de burada yine matkap başlı, pul başlı vida gelecektir. Bununla da bu kulbu monte edebilirsiniz. Kullanımı çok rahat. Bastığınızda elektrikli kilitlerinizi açacaktır. Bu ürünü bas çek buton kulbu dediğim gibi sitelerinizde, apartmanlarda ve diğer alanlarda açık kontak olarak kullanacaksınız ve size çok fayda sağlayacaktır. Bu ürünü bizim Sofya Motor'dan, bizlerden temin edebilirsiniz. Bizlerden satın alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.